Oradan da bir iki bilgi verelim.
Sergen bu maçtan sonra konuştu ya, bayağı bir tuhaf konuştu. Gece 12'de birine telefon açıyor. O açtığı şahsı söylemem ama çok işte şey yaparlarsa söylerim. Diyor ki yarın sabah ayrılacağım diyor. Toplantı yapılıyor.
Maç günü mü bu?
İşte o olaydan, o olayın gecesi. Ertesi gün toplanacaklar ya, ertesi günü toplanıyorlar, istifa edecek. Karşılıklı konuşurlarken diyor ki biz senden çalışacağız. Hani soruyorlar nasıl yaparız filan. Sergen diyor ki iyi güzel de diyor. Benim seyircim diyor yarın bir gün bana diyor ters gelirse diyor ben ondan çekiniyorum diyor.
İstemem öyle bir durum. Öyle mi?
Tabii öyle bir şey. Onun için diyor ben ayrılayım deyince şey diyor ki başkan hayır diyor. Öyle bir şey olmaz. Seyirci sana diyor ters yapmaz. Nitekim Sergen istifa diye bağırmadılar. Ama orada başkan kendini düşünüyor. Çünkü Sergen giderse hedefte başkan olacak ve yönetim olacak. Sergen onların önünde kalkan Beşiktaş'ta şu anda. Sergen giderse onlar hedefe gelecekler. Sergen onların önünde kalkan. Ha Sergen doğru mu yaptı, yanlış mı yaptı? İçi çok sinerek yaptığını zannetmiyorum. Kendini bir müddet feda edecek Beşiktaş için gibi geliyor bana. Yani çünkü 2 hafta sonra Beşiktaş maçı, maçı var, Fener maçı var. Bu maçlarda ne olur? 5000 kişi gidiyor seyirci. Yarın 3000 kişiye iner. Kim olursa olsun teknik adam homurdanma başlar.
Ya yalnız takım çok formsuz ya Beşiktaş takımı. Yani bir teknik adam çıkıyor, çözüm bulamıyorum diyor ya. Sergen Yalçın gibi.
Ama niye? Orada kendisine de soracak.
Bir teknik adam.
Ha o da diyor ki kardeşim diyor bana diyor zamanında mukavele yapmadılar. Ben diyor toplamadım takımı diyor. Neden? Beşiktaş takımı şampiyon olamazsa, çünkü o tehlike başladı. Aboubakkar'la da anlaşamadılar. Orada büyük hata yaptı yönetim. Lan bu kadar adam alacağını turşuyu Aboubakar'ı tut, ver aradaki farkı. Aboubakar sen de tuttu çünkü yeşerdi. Saksıda tuttu. Her transfer tutmaz. Saksıyı buradan alırsın oraya götürürsün solar. Sen de tuttu o. Ver parayı. Başka oyuncu aldın 3 tane. Bu adamlar uçaktan indiler. Söyledikleri şu. 3 ayrı oyuncu uçaktan indiğinde. Biz Beşiktaş'a hani çabuk geldik. 24 saatte geldik ama Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağız için geldiler. Şu anda takım Şampiyonlar Ligi'nde değil. Sigortada atıyor. Sergen takımını hazırlamadı. Gitti Çeşme'ye. O da diyor ki benden zamanında anlaşma yapmadılar diyor.
Tabii. 2 ay beklendi.
Kulüp de şampiyonluğa giderken Sergen haber bekledi. Seneye anlaşalım haberini bekledi.
Şampiyon olacak.
Yönetim sezon sonu olsun, sezon sonu olsun dedi. Sezon sonu da Sergen 2 tane kupayı yerleştirince bu sefer ipler Sergen'e geçti. Yönetim taca çıktı. O da gitti Çeşme'ye, ayağına getirdi. Ayağına getirdi, mukavele yaptı. Bu da idarecilere koydu.
Hocam işin aslı bu. Şimdi ikili oynuyorlar. Satranç oynuyorlar. Ne olur merakla bekliyorum. Ha Sergen gitse 2 sene 3 sene sonra gene gelir.
Tabii ki canım.
Ama yönetim giderse bir daha gelmez.
Fenerbahçe'deki oyun satranç mı Gürcan? Pek satranç gibi gelmiyor bana.
Yani bilmiyorum. Şimdi şu realite var. Yani Erman abinin dediği gibi taraftar hocanın arkasındaysa niye hocayı göndereceksin ki?
Yok yok, ben Fenerbahçe için diyorum.
Önde tutarsın. Fenerbahçe'de hocanın arkasında bir kişi var. O da arkasından bilmiyoruz yani.
Ali Bey.
Ali Bey. O da hayır, o da şeyden dolayı.
İşte ondan da emin değilim ama.
6 tane 3 senede 6 hoca. Bu 7. Teknik adam ve yine yanlış adamı seçti.
Evet.
Ya da bundan önceki seçtiklerinin arkasında durmadı. Bari bunun arkasında durayım. Yine yanlış adamın arkasında durmaya çalışıyor.
Geçen hafta Emre Belözoğlu'nun röportajını dinledin mi? Okudun mu?
Yok, okumadım.
Fenerbahçe'deki dönemiyle ilgili. İki tane cümlesi var. Sportif direktörlüğü olurken ben istemedim, bu bana verildi dedi.
Evet.
Teknik adamlık için.
Hayır, direktörlük için.
Sportif direktörlük için.
Hemen arkasına teknik direktörlük için de ben istemedim, bu bana verildi. Hani bu cümle bile, yani bu cümle bile yük alıyor ama ben istemedim diyor.
Fenerbahçeli olduğu için yük aldı.
Bana verildi diyor. Kendi ağzından söylüyor Emre bunu.
Ama sonra istediğinde verilmedi.
Hayır şimdi aynen. Şimdi Emre Hoca futbolcuydu. Dediler ki sen sportif direktör. O devam et. Bir sene daha oynamak istiyordu. Yani futbolu bırakıp sportif direktör olmadan önce. Onu ikna ettiler.
Ya ben yalnız antrenörlük mü görüyorsun işini?
Sportif direktör yaptılar. Erol Bulut'u getirdiler.
Antrenörde mi hata? Evet, 4 yıldır mesela antrenörlerde hata var. Ben yapılan transferleri de yani yanlış olduğunu düşünüyorum. Mesela bu sezon başı yapılan transferler, Victor Pereira'nın az önce senin
Tabii ki yanlış canım.
Hayır.
Yanlış olmasa zaten.
söylediğin 4 oyuncu. Yani bence kalite mesela geçen seneye göre kaliteyi daha mesela yukarı çekeceğine Fenerbahçe daha aşağı çekti gelen oyuncularla.
Hayır. Reha hocam. Ama oyun hayır ama bak şeyi
Yani her sene mesela bu kadar oyuncu yığılması, oyuncu alınıyor, hocalar değişiyor, sportif
Bu Fenerbahçe
Son 2 dakika.
direktörler, ya bu kadar olmaz.
kadrosunun burada olmaması lazım abi.
tuttun ama hoca.
Şu Fenerbahçe kadrosu bu topu oynamamalı ve burada olmamalı.
Bak geçen sezon şampiyonluğu kaçıran kadronun %70'ini tuttun mu?
Çok net.
Tuttun.
Evet. Gelen takviyeler doğru mu?
Senin dediğin takviyeleri bir kenara at. Kimi transfer ettin? İyi bir stoper.
6-7.
Bak iyi bir stoper transfer ettin.
Evet, evet.
Bu arada işte sakatlardı, idmansızlardı. İrfan'la Mesut da geldi. Onlar da yeni transfer sayılır artık bu sezon için. Sen niye sistemi değiştiriyorsun ki? Senin sistemde bir problemin yok ki. Senin performansla bir problemin var. Geçen senenin bak sayılarına en nerede? Ya birinci ya ikinci Fenerbahçe. Olamamış şampiyon. Niye? 11'de bir isabetli de gol atmışlar hocam. 11 şuttan biri gol olmuş. İsabetli şutun. Beşiktaş'ta bu sayı 10'da 3.
Senin 3 katın skor almışlar yani.
Teşhisi doğru koyamamışlar.
Aynen. Yani orada gol atacak oyuncunu atamamış.
Takviyeyi de doğru yapamamışlar.
Ya sen üçlü oynuyorsun. Kenar beklerin o düzende mesela 3-4-2-1 o kenar bekin yanlış.
Hocam o...
Santrafor tercihlerin Berisha ile Serdar iyi niyetli koşar. Ama şimdi A sınıf Fenerbahçe'de Valencia'yı yedekleyecek veya forvet arkasına mesela antrenör olarak geçireceksin onu. A sınıf bir santrafor almıyorsun. Bir bakıyorsun elinde 6-7 tane 10 numara pozisyonda oynayan oyuncu. Ya orada aşırı yığılma, santraforu alma, kenar beki alma, oyun oyna. Yani orta sahada alternatif aldığın oyuncular öbür
Hoca
Ha.
oyuncuları Crespo veya Mayer sıkıştırmaz.
ya aynen elindeki
Ya böyle yanlış transferler olur mu?
elindeki kaliteden faydalanamadığım gibi onun üstüne ben Fenerbahçe'yi kondisyon olarak da beğenmiyorum. Bilmiyorum siz nasıl görüyorsunuz ama 60-65'ten sonra ciddi olarak geri gidiyorlar.
Fiziksel olarak yok kat.
Bu kadar çok sakatlığı açıklayamıyorsun.
Peki artık toparlayalım dedi yönetmen arkadaşım son 30 saniye. Şurada bir şey var. Erman hocamın hemen önünde bir masa var. Orada da küçük bir
Pasta.
gördün mü o? Pastanın bölümü o. Pastanın bölümü. Hocamın doğum gününü kutladık.
Pastayı götürdük.
Pastayı götürdük, evet.
Yalnız hocanın kolları yemişler burada ya.
Hocam bak şeyde gözüküyor, ekranda gözüküyor.
Çok teşekkür.
Görüyor musun şurada?
Çok teşekkür ederim. Hakikaten arkadan bak.
Önden de verelim.
Fener Galatasaray maçı.
Hocama benziyor mu? Pastadaki figür.
Ya vallahi çok teşekkür ederim. Ekip bugün Ceyda geldi.
Hocam.
Hocam dedi sana bize göstereceğiz. Ben de pozisyon falan zannediyorum. Bir geldi ki bütün ekip toplanmış sağ olsunlar.
Hocam.